Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır size bu videoyu çekmek istiyordum. Hatta Instagram'da bir anket yapmıştım. Ee, Atlas'ın bugüne kadar en sevdiği, okumaktan en keyif aldığı kitaplar hangileri? Biz hangilerinde çok eğleniyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Ee, şimdi aslında birkaç aylıkken ona hani bu yumuşak kitaplar var ya, bezden kışır kışır sesten yapılan, onlardan almıştım. Onlarla çok eğlenmişti. Ee, daha sonra e, sevdiğim bir arkadaşım e, şu Twinkle Little Star biliyorsunuz. E, bunu şöyle kuklalı versiyonunu e, yurt dışından getirmişti. Böyle birkaç aylıkken, bir üç aylık, dört aylıkken bununla oynamayı inanılmaz sevdi. Mutlaka burada da vardır böyle ortası kuklalı e, kitaplar. Gayet sert, hatta her yerini ısırdı, böyle de görebilirsiniz. Bu şekilde e, ilk aylar için tavsiye edebileceğim o bez ve kışırtılı e, dokulu kitapların yanında böyle kalın kartondan yapılmış, eğlenceli, görseli tatlı. E, hatta şöyle de göstereyim. Evet, kitaplar e, faydalı olabilir. Onun dışında yine e, bu da bir İngilizce kitap, yurt dışından yine aynı arkadaşım getirmişti. Ona buradan sevgilerimi yolluyorum. Burada sayılar, renkler ve şekiller var. Bunun zaten çok fazla Türk versiyonları var. Ee, çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Yine çok keyifliydi. Bunu çok kullandığımız bir kitap. Daha sonra şu klasik C E oyununun olduğu e, kitabımız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde C E yaparak oynadık. Çok keyif aldı. Bunun gibi yine birçok çeşit var. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Benim C E Haydi Beni Bul, Sevimli Dostlar, Net Çocuk. Daha sonra Türkiye İş Bankası yayınlarından e, Sayılarla Dünyamız. Bunu o kadar çok oynadık ki burada şöyle e, açılan ve kaç tane ne olduğunu gördüğünüz çok eğlenceli sayfaları var. Burada mesela hatta bazı yerlerini yırttık. Zıp zıp kanguru, çamaşır sepetini açıyoruz. Aa, burada üç tane koalamız var. Daha sonra burada işte yırtmışız burayı.
Burayı da yırtmışız gördüğünüz gibi. O kadar oynadık ki. Burada da yine pastayı açıyoruz. Şu şekilde. Çok eğlenceli, keyifli okuduğu bir kitaptı. Yine her yerini dişleyip yırttığını da görüyorsunuz. Daha sonra en çok oynadığımız yine e, Potikare yayınlarından Senin Sesin Hangisi? Burada da bu şekilde yine kalın e, baskılı, renkli, çok keyifli bir kitaptı. Bununla da çok oynadık. Gelelim biraz daha büyüdüğünde nelerden hoşlandığını size göstereceğim. Kesinlikle hareketli kitap, bu İş Bankası'nın hareketli kitap serisinin hemen hemen, diyeyim hemen hemen birçoğunu aldım. O kadar keyifli hala da okuyoruz ki ben de çok eğleniyorum onunla birlikte. Burada bu şekilde mesela şu an yılbaşı konseptiyle bunu göstereyim size. Böyle şuradan hareketli. Bununla da o kadar çok oynamıştık ki sayfası artık ayrıldı. Ee, bunun hayvanat bahçeli versiyonu var. Burada hayvanları biraz keşfediyoruz. Şu şekilde. Yine süpermarket versiyonu var. Yine içeriği. En çok şu ara helikopter ve uçakla ilgilendiği için e, yine bu favori kitaplarımızdan bu ara. Yine şu uzay gemisi favori. Hala favori. Biliyorsunuzdur belki takip ediyorsanız konseptimiz hep odasında da dahil uzay. Yine hareketli şehir. Burada arabalar, dükkanlar var. Şöyle. Aşırı aşırı tavsiye ediyorum. İnanılmaz keyifli bir kitap serisi bu. Ve hızlıca geldiği gibi de bitiyor gerçekten stokları. Hareketli Park. Ben mesela bulmakta zorluk çekmiştim. Ee, ve ikinci şu an hatta son birkaç aydır e, en keyifle okuduğumuz kitap. Ben bunu e, Duygu Batum'un tavsiyesiyle almıştım. E, ve şu ikisini bul, bulabilmiştim. E, bunların Alışverişe Gidiyor ve Pikniğe Gidiyoruz versiyonları da var Binbir Çiçek yayınlarında. Minik ayıcıklar için. Uyku Vakti bizim uyku öncesi okuduğumuz, çok keyifli okuduğumuz bir kitap.
Bu şöyle ayıcıklar ve baba ayıcık var. Mesela her yer dağınık. Bunları nereye yerleştirmemiz lazım? Arabul şeklinde gayet interaktif okuyabildiğimiz bir kitap ve e, ilk evrede tabii ben göstermiştim ama sonrasında kendisi de alıştı. Hemen yerlerinde öğrendiği için mesela e, bu kupayı buradan alıp nereye kaldırmamız gerekiyor? Hemen yerini alıp böyle alıyormuş gibi koyuyor. Sonra arkasını çeviriyoruz. Aa, hepsi yerleşmiş. O kadar keyifli ki ve çok ilgisini çekiyor ve odaklanmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi <laughs> bu da yani zaten bir kitap aşınmışsa bir çocuğun ne kadar keyifli ve çok okuduğunu gösteriyordur bence. E, aynı şekilde bu versiyonun yine e, okula gidiyoruz da var. Burada da yine ara bul, yerleştir formu. İşte burada görüyorsunuz e, scooter e, burada kalmış, nereye koymamız lazım, alıp buraya yerleştirelim gibi. Bu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu, e, şu an Atlas'ta bir yirmi dört aylık ama biz e, dediğim gibi uzun, ne zaman aldım hatırlamıyorum ama çok uzun zamandır okuyoruz. Aşırı aşırı tavsiye ediyorum. Bir de yine Duygu Batum tavsiyesiyle aldığım şu kitap. Bu efsane. Yani gördüğünüz gibi yine <laughs> her yere sayfalar kopmuş. Yani o kadar çok okuduk, o kadar hırpalayarak oynadık ki. Ee, şöyle göstereyim. Ve ben bazı yerlerini bantladım bile. Yani her şey mesela burada öğrenebildi. İşte burada yatak odasında kız ne yapıyor? Uyuyor. Burada gitar nerede? Basket potası nerede? İşte banyoda çocuk ne yapıyor? Dişini fırçalıyor. Hani dişini fırçalayan çocuk e, gibi gibi. Aa bak anne merdivenden iniyor. İşte yine buralarda da e, bu görsel içerisinde olan bütün e, bölümler e, isimleriyle yazıyor. Yani gördüğünüz gibi her yerini bantladım. Bunu da çok önceden almıştım ve baya baya bebeklikten itibaren okuduğumuz bir kitaptı. İnanılmaz. Mesela çok karışık gibi görünüyor ama o kadar güzel ayırt ediyorlar ki burada mesela bir e, araç çarpışmış. E, onu gösteriyor. Çok ilgisini çekiyor. Araç bum vurdu diyor mesela. E, burada işte itfaiyenin sesini yapıp itfaiye arabasını gösteriyor gibi. Gerçekten aşırı tavsiye ettiğim bir e, kitap. E, Binbir Çiçek e, yayınlarında yine. Ben Türkçe ilk bin sözcük olanını almıştım ama bunun İtalyancası ve başka dilleri de var. Ama ben Türkçesini aldım, buldum. Ee, onun dışında kesinlikle yine keyifle şöyle göstermek istiyorum. Ee, Tavşan Can'la Fare Su kitap serisi. Ee, Yine çok keyifli şu arada okuyoruz. Ben bunu aslında Atlas üç aylıkken falan almıştım. Yine görselini gösteriyordum ama e, tabii ki şimdi çok daha keyifli okuyoruz. O kadar güzel ki çizimleri inanılmaz keyifli. Gördüğünüz gibi e, şöyle göstereyim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun işte e, tavşan canlı faresi, büyük balon, uyku vakti kurbağası, küçük su birikintisi, yeni arkadaş, süper oyuncak, e, karlı gün, korkunç canavar ve bir tanesi de şöyle yılbaşı ağacı. Hepsini hemen hemen almıştım. Gerçekten çok keyifli içeriği. Çok tavsiye ettiğim bir seri. Bunu da böyle bırakalım. Ee, şu yav, yavru ayı Fan Fan. Bunu da bu ara keyifle okuyoruz. Ben bunu yine çok önceden aldığım e, bir kitaptı. Fakat şu anda daha güzel bir şekilde kavrayarak okuyabiliyoruz. Ee, bizim tabii şu dönemde artık e, uçak, helikopter, ekskavatör, işte e, bilimum iş makineleri aşırı ilgimizi çekiyor. O yüzden ben yine e, İş Bankası Kültür Yayınları'ndan bu serinin birçok kitabını aldım. Burada inşaat makineleri, şu an en favorimiz e, <laughs> bu araçlar. Burada da yine görselleri çok güzel. Hepsini inceleyip birlikte bakıyoruz. Bu favorimiz. Şu uçak, tren, gemi favorimiz. Yine kurtarma araçları var. Bunlardan birkaç tane daha vardı ama şu an bulamıyorum. Bunlar yine çok tavsiye ettiğim kitaplar. Ee, şöyle üç boyutlu kitap Pinokyo almıştım. Bunu da yine çok e, severek hala hala daha daha hatta küçüklükten itibaren biraz daha üç boyutlu olmasından dolayı ilgisini çekmişti. Hala da ilgisini çekiyor. Gördüğünüz gibi yırtılmış yine. Böyle bir üç boyutlu kitabımız daha vardı İş Bankası'nın. Onu da bayağı bir parçaladığımız için önceden e, şu anda göstermiyorum. Ve şöyle son zamanlarda aldığım en favorilerimizden bir tanesi yine Hippo'ya ne aldın? Cırt cırtlı kitap serisi böyle. Ne o bebeğin? Burada mesela doğum gününe giden bir e, tavşancık e, hediyesini götürüyor.
Burada gitarını, mesela bu gitarı alıyor şu şekilde ding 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 yaparak oynuyor. Çok çok e, keyifli. Hatta bunun ben e, sanıyorum geçen seneydi böyle yılbaşı ağacını yapmıştım. Burada da bu şekilde cırt cırt yapmıştım keçeden. Yine bakın e, bu şekilde buralara da yerleştirebilirsiniz. Eğer böyle bir keçeden bir şey yapabilirsiniz. Aynı mantıkla çok dikkatimi çekmişti ve aşırı eğleniyor. Hepsini topluyor, hepsini tekrar koyuyor. İşte burada arkadaşları fili arabaya davet ediyor ama ben sığmam deyip gelemiyor. Burada büyüklük küçüklük algısını da birazcık öğrenebildiğini gö- gözlemliyorum. Bu şekilde bununla birlikte Merhaba Çiftlik serisini almıştım. Burada da yine çiftlik hayvanları var. İstediğiniz yerlere bu hayvanları yine sayfanın içerisinde yerleştirebiliyorsunuz. Ve bunu da çok tavsiye ediyorum. Sincap Kitap e, yayınlarından. Yine böyle kalın, e, baskılı bir hikaye kitabı. Onun dışında e, şu, zaten bunu biliyorsunuzdur, Water Magic. E, içine su doldurduğumuz bir kalemi var ve burayı boyadığınızda alttaki resimli renkli bölümü ortaya çıkıyor. Ve e, içine suyu doldurabiliyorsunuz. Biz bu kitabın kalemini kaybettik. Daha sonra ben geçen gün Migros'tayken şunu buldum. Onun kalemiyle idare ediyoruz. İçme suyu dolduruyorum içerisine. Bu şekilde boyadığınızda suyla e, alttaki görsel resim ortaya çıkıyor. Kuruduğunda tekrar kayboluyor. Siz yine ıslattığınızda alttaki e, renkli bölüm ortaya çıkıyor. Yine çok keyifli bir boyama kitabı gibi. Biraz oyalayabiliyor en azından. Ee, yine bir, ben Binbir Çiçeği çok sevdim. Gerçekten hemen hemen e, tüm kitaplarını almak istiyorum. Yine burada gördüğünüz e, ve şu Afacan Maymun nasıl yemek yer ve şöyle uykucu aslan nasıl uyur. Görselleri çok güzel. Yine bu bizim uyku kitabımız. Böyle bakıyoruz. Çok e, keyifle baktığımız, görsellerini sevdiğimiz iki kitap. Burada e, minik dinozor nasıl banyo yapar, dişlerini e, haylaz timsah nasıl fırçalar versiyonları da var ama ben bulamadım. Bulsam onları da alacağım. Daha sonra e, şöyle ben tuvalet eğitimini almıştım. Bir de Teo'nun kaka kitabını da almıştım. Şimdi yavaş yavaş bunlara bakıyoruz. Biraz biraz. Ee, bir Komşumuzun hediyesiydi. Yine bu kitabı da e, İngiltere'den getirmişti. Burada da muhtemelen zaten olduğunu düşünüyorum. E, birçok versiyonu vardır. Burada e, bastığınız zaman sesler çıkıyor. Görseli çok güzel yine. Bunu da çok keyifli okuduk. Hala da inceliyoruz. Böyle kalın, kocaman. Görseli gayet güzel bir kitap. Noisy Animals, Fantastic Sounds, Mega Sounds diye bir kitap. Iglo Books'unmuş. En sevdiğimiz, en keyif alarak okuduğumuz kitaplar. Şöyle bir özet geçtim. Ee, ilerledikçe, yenilerini aldıkça e, onların da çekerim. Hatta bir arada böyle en keyifli oynadığımız yaratıcı oyunlar serisini de bir çekmek isterim. Genelde çok fazla oyuncak e, almak istemiyorum. Almamaya gayret ediyorum. Aldığım zaman da gerçekten uzun soluklu e, ve yaratıcılığını, e, motor becerilerini geliştirici bir şeyler olmasına dikkat ve özen gösteriyorum hepimiz gibi. O yüzden e, gerçekten keyif aldığı e, oyuncaklarının da bir versiyonunu çekerim. Ama yaratıcılık demişken şu an hazır yılbaşı e, moduna girmişken gerçekten şu şeyi e, keçeden ağacı yapmamızı tavsiye ediyorum. E, birlikte çok eğleniyorsunuz. Bizim hatta şöyle iki adını aldığımız şöyle e, parmak kuklalar vardı. Bunun arkalarına da yine cırt cırt bant yapıştırdım. Bunu dikmedim. Sadece e, çift taraflı. Arka tarafı yapışıyor. Bunu yapıştırıp e, keçinin üzerine de yine başka bir e, diğer versiyonunu kesip koyabilirsiniz. Ama gerek de yok. Direkt bunu yaptığınızda keçe bunu tutuyor. Böyle bu şekilde birlikte çizim yapıp yaratıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Tavsiyemdir. Çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu gerçekten beğendiyseniz beğeni basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.